Bu aralar bizi bizi konuşup çok yakıştırıyorlar. Arkadaşlarım ısrarla sana yenge demek istiyorlar. Naber, nasılsın bugün? Yüzünde güller açıyor. Negatif duygularım firarda, orası bakıştır, hepsi kaçıyor. Sen hep benim yanımda kal, canımda kal, dilimde kal. Sen hep benim günümde ol, gecemde ol, evimde ol zaten. Bu aralar bizi bizi konuşup çok yakıştırıyorlar. Arkadaşlarım ısrarla sana yenge demek istiyorlar. Bu aralar bizi bizi konuşup çok yakıştırıyorlar. Arkadaşlarım ısrarla sana yenge demek istiyorlar.
Nihle! Nihle!
Efendim?
Bak bir daha böyle dans falan istemiyorum. Çok samimi söylüyorum. Bu ne ya?
Ya <laughs> ağlayacağım artık.
Saçma sapan hareketler yapma, rica ediyorum.
Saçma sapan.
Evet, saçma sapan böyle dans mı var ya? Konuştuk seninle bunları.
Neyi konuştuk? Kıyafete göre dans ediyorum. Şort var altında ya.
Hayır yani şort var altında da yani biraz daha usturuplu sadece. Birazcık daha lütfen rica ediyorum.
Üstüruplu.
Yani birazcık daha rica ediyorum senden. Tamam mı canım, bebeğim?
Ah, hiç güzel konuşmuyorsun ama Oğuz ya.
Güzel konuş. Bebeğim diyorum bak, bebeğim diyorum.
Hayır bebeğim demen sorun değil. Üslup diyorsun. Ay üslupluk yap diyorsun.
Birazcık daha usturuplu dans sadece. Hani bu kadar saçma. Hani burada gördük, o yüzden normalinin dışına çıktım birazcık. Yanındaki insanla da böyle güzel dans ettiniz, eyvallah.
Tamam.
Ama gerek yok bu kadarına. Tamam mı hayatım, balım?
Tamam, dans etmem bundan sonra. O zaman otururum.
Dans et, et, dans et demiyorum.
Yok.
Dans etme demiyorum. Çok güzel dans ediyorsun ama yani bazı hareketler var, hoş değil.
Okey.
Tamam balım.
Tamam.
Günaydın, nasılsın bugün? Çok güzel gözüküyorsun.
İyiydim, artık kötüyüm.
Niye kötüsün ya?
Modum yok artık.
Rica ettim senden, lütfen bir daha benim için böyle bir dans etmezsen çok sevinirim.
Güzel rica etmiyorsun ama.
Tamam mı gülüm? Çok sadece birazcık hani fazla abartı oldu, o kadar. Başka bir şey değil.
Ama burada kızlarla eğleniyoruz ya biz.
Biz de burada erkeklerle eğleniyoruz da yani ben de böyle enteresan enteresan danslar etmiyorum sonuçta.
Hı. Tamam.
Tamam mı hayatım, nasılsın? Çok güzel olmuşsun bak. Bayıldım bugün sana.
Teşekkür ederim. Yine liseli kombini yaptım.
Evet, çok güzel olmuşsun zaten, sen benim liselimsin <laughs> biliyorsun. Ama yani şort harika olmuş. Bir gün ben de siyah giyeyim böyle, ben de altıma cin.
Hı hı.
Birlikte couple kombini yapalım. Anlaştık mı?
Tamam. Anlaştık.
Öpüyorum seni. Bay bay.
Hürrem Sultan. Nerede o?
Günaydın.
Efendim?
Günaydın. Gelmiyor mu sesim?
Sesin gelmiyor. Günaydın.
Ne haber diyeceğim de çok keyfin yok gibi sanki.
Rümeysa bilerek ışığa geçmişsin gibi kanka.
Neden acaba? Aynen ışığımı söndürüyorlar. Mecbur böyle. Kendi ışığımı kendim yaratıyorum.
Allah Allah. Hep bir negatif kızlar.
Allah ya, ne olacak bunlar ikisi?
Acaba.
Senden ne haber Ozan?
Yani seninle olan problemleri çözemeyince çok keyfim olmuyor burada biliyorsun. Biraz da uykusuzluk var üzerimde, halsizim bugün.
Benim de aynı şekilde. Çözemiyoruz, moralim bozuluyor.
Fırsat bulabilirsek konuşalım şu konuları.
Olur.
Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Yani beni de yanlış anlamanı istemiyorum artık öyle basit konularda.
Ben yanlış anlıyorum yani.
İşte sorun burada, anlıyor musun?
Yok.
<laughs> Yani sen anlamaya çalışıyorsun, anlayamıyorsun. Ben olmuyor bir türlü yani.
Katılıyorum.
Nasılsın, iyi misin Aynur?
İyi. Yani çok iyi değilim aslında. Leyla gitti ya dün. O yüzden biraz üzgünüz.
Biz de üzgünüz. Ama seni gördüm daha iyi oldum. Bugün bir baş başa olursa konuşmak istiyorum seninle.
Ne konuşacağız?
Hiç genel sohbet.
Olabilir. Belki. Müsait olursam konuşuruz.
Aynur seninle konuşmak istiyorsa şu 3 numarayı atsın bu şimdi ya. Şart koy.
Bir 3 numara atarsan düşüneceğim bu konuyu.
Evet, şimdi gelsin.
<laughs> Sen de mi yapıyorsun?
Ben görmeye çalışıyorum. Ya?
İyi, iyi, sen de kapmışsın.
Ne?
Sen de yapıyorsun, kapmışsın.
Senden kapmadım, benimki doğuştan.
Ha, iyi, gördüğüme sevindim o zaman. Doğuştan.
Bye.
Bye bye.
Ya ne yapıyorsun sen?
Kim?
Ne? Benim gerçek ayım var ama.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Senin nasıl?
Vallahi iyi. Dün ayak bileğimi burktum. Davul gibi şişti.
Evet ya, nasıl burktun?
çok ilginç bir şekilde vallahi artık beddua mı yedik?
Leyla saldırmış
Bir şey mi oldu vallahi bilmiyorum.
Kardeşim az bile bunlar ben sana.
Ayağımız takıldı bir yere, davul gibi şişti.
Yürüyemiyor musun şu an?
Topallıyorum vallahi. Üstüne basınca bayağı acıyor.
O kadar kötü yani.
Bayağı. Geldiğinde eğer gelirsen hem tatlımızı da yemiş oluruz hem de
İlaydacığım, Murat biraz çok narindir hayatım.
Tatlıyı sen getirmeyecek misin?
Efendim?
Tatlıyı sen getirmeyecek misin?
Ben bu halde gelmem biraz zor.
Ay az önce kar yağdı sanki.
Dilara, arkadaşlarımız gördü. Han'ın da gördü ayak bileğimi. Eğer olur da gelirsen sen de görünce oha dersin.
Ne oldu ki?
Hani
Leyla saldırdı.
Burktum.
Dilara'nın oha demesine ne kadar ihtiyacım var?
Hanım.
Ne?
Buse günaydın Buse.
Buse uyanamamış kanka.
Kendine gel.
Buse üzgün Leyla'dan dolayı herhalde.
Buse bugün
Modun çok düşük.
Ne?
Mert'in kazağını giymiş.
Yakışmış ama.
Teşekkür ederim.
Aynısını
Bir şey diyeceğim. Üstündeki... Aa, Aynısı.
Evet.
Evet.
Vallahi konuşmadık bu arada.
Türkiye gibisiniz.
Yakışmış ama güzel olmuş.
A milli takım sponsoru.
Öyle tam ruh halime uygun bir kombin oldu benim için.
Ama toparlan, kendine gel. Tamam, o bitti gitti artık.
Öyle bitti gitti olmuyor canım. Seni görürsem belki.
İnşallah. Şansımızı deneyeceğiz bakalım. Ama seni böyle görmek istemiyorum. Yüksel biraz.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın Hürrem.
Ben niye tekim ya? Hanım nerede benim? Heh.
Burada.
Ay tık doğdu güneşim.
Sonunda geldi sıra bize.
Rozet ne yakışmış sana?
Teşekkür ederim.
Onu kullan da bugün.
Onu kullanacağım.
Tamam, dikkat et, çok kullanma da.
olmadığı zaman da zaten kullanıyorum sürekli o hakkımı.
Anlamadım.
Yani her zaman zorluyorum robotu senin yanına gelmek için. İlla popüler olmama gerek yok.
Doğru, tamam. Arayıp sana bir şey söyledim. Aklında değil mi söylediklerim?
Ne söylemiştin?
En son senin ne söyledim sana?
Vallahi hatırlayamıyorum. En son ne söylemiştin? Ben arkadaşımın, pardon kardeşimin evine geçiyorum demiştin.
Hayır, en son telefonda sana neler söyledim?
Yani beni sevdiğini söyledin, bana aşık olduğunu söyledin. Benden çok hoşlandığını söyledin.
Oo Dilara Hanım.
Oğuzhan Çengel bir markadır.
Aşk ilanlar falan.
Öyle bir şey yok. Başka şeyler söyledim de şu an söylemek istemiyor.
Ya, bu işleri.
Yoksa yeni gelecek kız adayla ilgili mi bir şeyler söyledin Dilara Su?
Bırak bu işleri.
Hayır, ne söylemişim?
Şimdi burada böyle diyorsun, bir de bana diyorsun. Bir de bana diyorsun. Oğuzhan işte dışarıda farklı, burada farklı diyorsun bir de. Sen kendin farklısın şu anda.
Nasıl farklıyım?
Aşık olduğunu söyledin, şimdi inkar ediyorsun.
Aşık olmadım ama hoşlanıyorum. Belki de aşık oldum.
Bilemeyiz. Bilemeyiz. Onu göreceğiz, zamanla anlayacağız. Birbirimize zaman tanıyacağız.
Tamam.
Bakalım bu güzelliğin ardında daha neler neler var. Onları keşfedeceğim.
Günaydın.
Günaydın. Deli kız. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Nasıl oldu boğazın?
Yani buna biraz kırgınım bu mevzuya aslında sana.
Neden?
Dün bana pastil aldığını söyledin, ilaç aldığını getirdiğini söyledin ama sonrasında artık heyecandan mıdır yoksa aklında o kadar yer edinemedin mi?
Vallahi billahi getirdim de oraya getirmeyi unuttum.
Getirmedin.
Yoksa burada yani. Bugün getireceğim inşallah.
Düşünüyorum ama bir yere kadar mı?
Nasıl?
Seni düşünüyorum ama bir yere kadar mı bu?
Hayır ya, vakit olmadı. Yoksa getirdim yanımda.
Hala yanında ama asla o pastilleri ben yiyemiyorum.
Getireceğim, getireceğim.
Hasret çok iyisin ya.
Hasret müthişsin, müthiş.
Ya çok mutsuzum. Çekil ya.
Ponçiği de var ya, sadece sen kullanıyorsun ya, yemin ediyorum.
Hasret adını ne koydun?
Ponçik.
Neyse, senden bir şey rica ediyorum bugün. Başarabilirsen çok sevineceğim. Beni de çok mutlu edersin.
Nedir o?
Ama bunu içinden gelerek yaparsan daha da çok sevinirim.
Mesela?
Böyle yeni kız gelecek ya, böyle ağzına, diline, işte ne bileyim. Bunlara dikkat edersen çok sağlıklı şekilde devam edebiliriz ilişkimize.
Ya bir şey soracağım. Mesela tuttu ki hani dans etmek istedi falan.
Pardon?
Nezaketen de olsa kaldırmak yanlış mı olur?
Benim karım izin vermiyor.
Pardon.
Doğru mu olur sence?
İşte soruyorum ben de. Sana soruyorum. Hani...
Ben bunun cevabını vermeyeyim. Ben bunun cevabını vermeyeyim. Sen nasıl cevap vermek istediğine bak. Nasıl bir cevap vermek istiyorsan onu yap. Ondan sonra tekrar konuşalım.
Gerekeni yapacağım, hiç canını sıkma. Çıktığımız bu yolda ikimize de başarılar diliyorum. Dünkü galada...
Çünkü çok zorlu bir yol.
Yarışma İstanbul'da.
Nihle, Nihle.
Efendim.
Yavrum ben sizin mutfağın arkasında unuttum bardağımı ya dün.
Bir dakika.
Tamam, Getireyim.
Bir günaydınlaşmamız biterse
Dünkü galada da birazcık gerildin ama şöyle söyleyeyim. İnsanların ilişkisini bozmamak dışında söylediğin her kelimede yanındayım. Seni sen yapan bu, senin kalbinin temizliğini de gören benim ve diğer arkadaşlarımızın da bir gün göreceğine inanıyorum. Sen içinden geldiği gibi devam et.
Bir şey soracağım. Daha deminki sorduğun soruyu ciddi mi sordun?
Şaka yaptı ya.
Ya hayır diyorum, farz et ki geldi hani seni kaldırmak istiyorum dedi.
Nezaketen kalkacaksın sen de herhalde.
Hayır kalkacağım demedim canım. Nasıl bir tepki vermeliyim
Yani bunun ucu oraya gidiyor Bat.
Tamam okey, ben aldım cevabımı.
Ya cevabını sen aldın, ben alamadım. Neyse, günaydınlaşmaları başka arkadaşlara da yer verelim.
Günaydın.
Günaydın. Açı nereden vuruyor? Buradan mı? Buradan geliyormuş.
Ne haber?
İyiyim. İyi değilim.
Farkındayım. Bugün ekstra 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 bir mutsuz ve yorgunsun.
Gördüm.
Dünden sonra ben de üzgünüm.
Nasılsın?
Dünden sonra diyorum üzgünüm. Leyla'nın gitmesi ayrı, orada oranın gerginliği ayrı. Dün gece pek uyuyamadım.
Anladım.
Sürekli düşünür bir moddaydım. Dün yanımda olduğun için teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim ama şunu bilmeni... Kızlar! Hasret bir saniye.
Yanımda olman iyi hissettirdi.
Şunu bilmeni istiyorum. Düşüncelerim hala aynı.
Ben aslında bunu merak ediyordum bir noktada.
Yo, düşüncelerim hala aynı. Sadece geçmişimize ve ben de hala değerli olduğun için orada yanında olmak istedim. Ama onun dışında değişen veya gelişen bir durum söz konusu değil. Bunu bilmeni istiyorum. Farklı bir düşünceye girmeni istemem.
Tamamdır. Bu aslında bunu konuşmak istiyordum bir noktada ve bu cevap için çok yeterli.
Okey o zaman.
Teşekkür ederim.
Kısa bir zaman oldu ama bu fikirler değişmez mi acaba Yeliz Hanım?
Rica ederim. Yok Bat, ben Mert'e karşı bunu Mert'e de söyledim. Eski duygularım yok.
Kankam.
Kanka çok mutsuzum.
Ne oldu, neyin var?
Hadi gel az Dilara.
Ya bir Leyla gittiği için çok üzgünüm. Çok üzüldüm dünden.
Evet.
Bir de iki kendimi çok yalnız hissediyorum.
Niye yalnız hissedeceksin ki, biz varız?
Hayır ya, kendimi çok yalnız hissediyorum.
Hayır, öyle bir şey yok. Bugün gelmeye çalış, konuşalım, muhabbet edelim.
Ya evet, çok sıkılıyorum ben ya.
Hiç sıkılmana gerek yok. Burada 18 kişiyiz, belki de 19 şu anda. Bir kişi daha gelecek biliyorsun.
Bir kişi derken?
Ya bilmiyorum, parfüm kokusu alıyorum ben.
Ne parfüm kokusu ya? Gelmesin daha kimse.
Sizin evinize bir kişi katılacak ya bugün. Leyla'nın yerine.
Niye bizim eve geliyorlar? Sizin eve gelsin mesela.
Yani öyle bir şansınız yok. Kazanabilseydiniz popülerliği belki gelirdi.
Bak çok güzeliz diyecektim, kapat.
Haspo oldunuz. Haspo.
Yeni aday, yeni aday, ateş kül.